Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Mızraklı İlmihal okumalarımıza devam ediyoruz. Cenaze namazındayız. Evet, cenaze namazı. Cenaze namazı, defin, yıkamak ve kefenlemek bunların tümü farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye neydi kıymetler? Farzlar bir açıdan ikiye ayrılıyor. Nedir onlar? Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın, fertlerin tamamının üzerine farz olanlar. Mesela 5 vakit namaz farz-ı ayındır. Birilerinin kılmasıyla o namaz başkalarının üzerinden çıkmaz. 5 vakit namaz. Ama cenaze namazı ise nedir? Farz-ı kifayedir. Yani bir takım insanların yapmasıyla diğer insanların üzerinden düşmüş olur. Misal şer'i ilimleri öğrenmek, hafızlık yapmak farz-ı kifayedir. Bir beldede kimse hafızlık yapmasa o zaman o beldenin hepsi bu işten mesul olurlar. Ama birkaç talebenin hafızlık yapmasıyla diğer vatandaşların üzerinden de bu günah sakıt olmuş, düşmüş oluyor. Bunun için farz-ı kifaye neymiş? Cenaze namazı, defin, yıkamak ve kefenlemek. Bunlar farz-ı kifayedir. Şu anda zaten belediyeler bu işi üstlenmiş durumda. Kefen üç türlüdür. Farz olan kefen, sünnet olan kefen ve kifaye olan kefen. 1. Sünnet olan kefen. Erkeklere 3 kat, kadınlara 5 kat örtüdür. Bunların isimleri var, detaylarına gireriz ileride. 2. Kifaye olan kefen. Erkeklere 2 kat yani yeterli olan ve kadınlara 3 kattır. 3. Farz olan kefen. Bu olmazsa kefenlenme sayılmıyor. Erkeklere 1 kat ve kadınlara da 1 kattır. Kefen bulunmayıp ipek bulunsa erkeklere 1 kat, kadınlara 2 kat yeterlidir. Peki. Cenaze namazında imam. Cenaze namazında imamlık yapması evla olan öncelikle padişahtır. Yani devlet reisidir. Ondan sonra beldenin kadısı yani hakimi, sonra cumaya izinli olan hatip, daha sonra mahallenin imamıdır. Şu anda mesela belediyemiz tarafından, belediyeler tarafından yani vazifelendirilmiş, devlet tarafından vazifelendirilmiş cenaze imamları var hususi bu iş için. Mahalle imamı ölen kişinin yaşarken hüsnü zan ettiği yani iyi bildiği alim kimsedir. Ondan sonra meyyitin yani ölünün velisi gelir. Yani diyelim annesi babası veya erkek çocukları gelir. Velisi gelmezse bahsedilenlerden başka diğer bir kimse kıldırmış ise velisi serbesttir. Yani diyelim ki adamın çocukları yurt dışında çalışıyor, bir işle meşgul. Baba vefat ediyor. Cenazenin ortada kalmasını istemiyorlar. Bir an önce defin etmek istiyorlar. Orada vatandaş ne yapıyor?
Cenaze namazını kılıp defnediyorlar zatı. Sonra çocukları geri dönüyor. Bakıyor ki babalarının cenaze namazı kılınmış. Burada veliler, yani bu çocuklar muhayyer, seçim hakkına sahipler. Dilerse iade eder, yeniden kıldırır cenaze namazını. Dilerse iade etmez. Diğer tafsilatlar bu konuları uzun anlatan fıkıh kitaplarında yazılmıştır. Oralara başvurabiliriz. Cenaze ile ilgili çeşitli meseleler. Bir kişinin yarısı ortadan biçilmiş olup adamın gövdesinin yarısı gitmiş. Yalnız yarımı bulunsa onun namazı kılınmaz. Bir kişinin başı yok ama gövdesi varsa namazı kılınmaz. Her yeri parça parça olmuş bir ölü bulduğunda her parçası başka bir yerde ise namazı kılınmaz. Fakat parçaları bir araya getirilirse namazı kılınır. Değil mi kıymetler? Yani Rabbim bu üzerimizdeki belayı kaldırsın ama eğer bundan belki bir 5-6 ay önce bu meseleleri anlatacak olsaydık bunlar çok iyi anlaşılamayabilirdi. Ama maalesef şimdi Filistin'de kardeşlerimiz aynen bu hale geliyorlar. Rabbim oradaki eziyeti de bir an önce kaldırsın. Evet, bir cenazeyi yıkadıktan sonra bir yerinin kuru kaldığı anlaşılsa, bir yer yıkanmamış yani bu anlaşıldı. Eğer başı bağlanmadıysa onu yıkarlar kuru yeri. Fakat kabre vardıktan sonra abdest azalarından bir yerinin kuru kaldığı bildirilse, kabre vardı artık konulacak. Sadece o yeri yıkarlar, namazını yeniden kılarlar. Kabre koyup üzerini örttükten sonra bir yerinin kuru kaldığı haber verilse o takdirde yıkamak için meyyiti yani mevtayı, ölüyü kabirden çıkarmazlar. Peki bir cenazeye su bulunmadığından dolayı teyemmüm ettirilmiş ise cenazeyi götürürken su bulunsa, teyemmüm ettirildi. Cenazeyi götürürken su bulunsa yıkanıp veya yıkanmaması tercihe bırakılmıştır. Bir beldede çok kişi ölse, birden fazla kimseler ölse, dini hükümlere uyularak cenazeler bir hizaya dizilerek hepsinin birden namazını kılmak caizdir. Hepsine bir namaz kılınabilir. Fakat daha uygun olanı, daha eftal olanı cenaze namazlarını teker teker kılınmasıdır. Peki. Cenaze namazını Allah-u Teala'nın rızası için namaza, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diye niyet edilir. Günümüzde biz nasıl niyet ediyoruz kıymetler? Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi veya hatun kişi niyetini diyoruz. Evet, bir kimseyi hırsızlık ederken yakalasalar, hakim ve valinin görüşü yani kararı ile öldürseler veya devlet başkanına asi olduğu için öldürseler yahut bir kimse kendi annesini ve babasını öldürmüş olsa bunların cenaze namazı kılınmaz. Yani bu katillerin cenaze namazı kılınmaz. Bir kimse intihar etmiş olsa onun cenaze namazı kılınmaz. İmam Ebu Yusuf'a göre kılınır.
Evet, biz burada İmam Ebu Yusuf'un kavlini alıyoruz kıymetliler. Cinnete hamle ediyoruz. Yani çünkü aklı başında olan bir insan ne yapmaz? İntihar etmez. Peki burada cenaze namazı bitti. Biraz daha itikadi meselelere giriyoruz şimdi. İnançla ilgili meselelere. Ehl-i sünnet inancına sahip olan kimselerin alametleri. Bir kimsenin ehl-i sünnet olduğunu nereden anlarsın? 1. Ehl-i sünnet inancına sahip olan kimselerde 10 alamet vardır. 1. Cemaate devam ederler. Namazla cemaate devam ederler. 2. Fasık yani günahkar demeden imama uyarlar. Yok bu hocanın arkasında namaz kılınmaz, şu yapılmaz, bu yapılmaz. Bir insan camiye girip de onun hocanın arkasını terk etse ne olur? O zaman daha büyük bir fitneye sebep olur. Yani bir insan diyanetinden güvenmediği, diyanetine güvenmediği, emin olmadığı veya bir kusurunu daha önceden gördüğü itikadi manada bir imamın arkasına dursa namaza yine duracak ama ne yapacak? Onu kimse görmeden iade edebilir namazını. Yoksa o cemaatin içinde bunun arkasından namaz kılınmaz deyip de insan çekip gitse ne olur? Daha büyük fırtınalara sebep olur, daha büyük fesada sebep olur. 3. Mest üzerine mesi caiz görmek. 4. Ashabe ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem söylenmesi uygun olmayan, haya edilecek söz söylemez. 5. Devlet başkanına kılıç çekmez. 6. Dinde haksız yere mücadele etmez. 7. Dinden, hükümlerinden yani şüphe etmez. Hayrı ve şerri Allahu Teala'dan bilir. 9. Ehli kıbleyi tekfir etmez. Müslüman bir kimseyi kafirlikle itham etmez yani. 10. 4 sahabi yani Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhum diğer sahabilere tercih eder bunları. Onlar daha üstün tutar. İşte ehli sünnet inancına sahip olan kimsenin 10 alameti bunlardır. Peki. Şimdi bakalım 4 halife. 4 halife. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem sonra 4 sahabinin içinde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh diğer 3 sahabiden uludur. Yani faziletlidir. Ondan sonra Hazreti Ömer, sonra Hazreti Osman, daha sonra ise Hazreti Ali daha faziletlidir. Ebu Bekir radıyallahu anh 2 sene 3 ay 20 gün halifelik yaptı. Ömerül Faruk 10 sene 6 ay 4 gün halifelik yaptı. Osman Zinnureyn 11 sene 11 ay ve 18 gün halifelik yaptı. Hazreti Ali radıyallahu anh 4 sene 10 ay ve 1 gün halifelik yaptı. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan radıyallahu anhuma 6 ay halifelik yaptı. Tamamı 30 yıl olmuş oldu kıymetler. Şimdi bu 4 büyük halifeyi biraz daha yakından tanıyalım. Hazreti Ebu Bekir, evliyanın kerameti haktır. Allah dostlarının kerameti haktır. Bütün velilerin en faziletlisi, evliyanın sultanı kimdir? Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır. Hilafeti din işlerinde reisliği, müminlere imamlığı haktır. Hilafeti de, din işlerindeki reisliği de, müminlere olan imamlığı da haktır. İcma-i ümmet, yani bir devirde yaşayan bütün müçtehit İslam alimlerinin ortak görüşüyle sabittir bu. İhtilaf yok. Hz. Ebubekir Sıddık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kayınbabasıdır. Kızı Ayşe annemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kızı Ayşe annemizi radıyallahu anh'a Resulullah ile evlendirmiştir. Hakikat ilminde yani tasavvufta mahirdir, kabiliyetlidir. Bütün malını hak yolunda öyle sarf etti ki kendisinde bir tane buğday dahi kalmadı. Ancak örtülmesi gereken avret yerlerini kapatacak kadar hurma lifinden yapılmış elbise giydi. Bir gün Cebrail aleyhisselam da onun Hazreti Ebubekir'in giydiği gibi giyinip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bu halde görünce saadetle, ey kardeşim Cebrail, ben seni şimdiye kadar bu halde hiç görmemiştim. Bu halin çok gariptir diye buyurunca Cebrail aleyhisselam, ya Resulullah sen beni şimdi bu halde gördün. Ancak ne kadar melek varsa hepsi şu anda bu haldedir. Sebebi şudur. Allah-u Teala bize buyurdu ki, Ebu Bekir kulum bütün malını benim rızam için benim yolumda sarf etti. Geriye hiçbir şey bırakmadı. Hurma lifinden yapılmış bir giysi giydi. Bununla yetindi. Ey meleklerim, sizler de o giysiyi giyinin diye emretti. Şimdi bütün melekler bu halde diye buyurdu. Onun için kendisine Sıddık denildi. Hazreti Ömer. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh ardından en faziletli veli Hazreti Ömer'dir. Halifeliği icma-i ümmet ile sabittir. Yani kendi devrindeki alimler tarafından icma olmuştur. Dini ilimlerde mahirdir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir münafık ile Yahudi dava ile birbirini şikayet etmek üzere geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davalarını karara bağladı. Yahudi haklı bulundu. Fakat münafık bundan razı olmadı. Böyle olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Ömer'e gidin, sizin davanızı görsün buyurdu. Hazreti Ömer'e geldiler. Hazreti Ömer onlara nereden geldiniz diye sorunca münafık bu Yahudi ile davam vardır. Hazreti Ömer dini ve hakkı gözeten Resulullah varken ben davayı nasıl göreyim, bana gelmenize ne gerek vardır dedi. Münafık dedi ki biz ona vardık, davayı Yahudinin lehine hükmetti. Ben razı olmadım deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh siz bekleyin ben sizin davanızı halledeyim dedi. İçeriye girdi, kılıcını sallayarak yanlarına geldi. Yanlarına gelir gelmez kılıcını çekip münafığı öldürdü. Resulullah'ın hükmüne razı olmayanın hali budur dedi. Bu sebeple ona Ömerül Faruk dendi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hak ile batılı ayırıcı Ömer'dir buyurdu. Faruk yani. Peki Hazreti Osman Zinnureyn. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ardından en faziletli veli Hazreti Osman Zinnureyn'dir radıyallahu anh. Hilafeti haktır, İcma-i ümmet ile sabittir. Resulullah ona birbiri ardınca iki kızını vermiştir. Kızı vefat ettiğinde bir daha olsa yine kızımı verirdim demiştir.
Sonraki kızını verdiğinde Hazreti Osman'ı çok övmüştü. Evlendikten sonra kızı buyurdu ki, ey benim gözüm nuru babam, siz Hazreti Osman'ı çok methettiniz. Buyurduğunuz kadar değil deyince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızına, ey kızım, Osman'dan gökteki melekler haya eder buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona iki kızını verdiğinden dolayı Hazreti Osman'a Osman-ı Zinnureyn yani iki nur sahibi Osman denildi. O Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem damadıdır. Marifet ilminde mahirdir. Yani tasavvuf ilminde mahirdir. Hazreti Ali. Hazreti Osman'dan radıyallahu anh sonra en faziletli veli Hazreti Ali'dir radıyallahu anh. Hilafeti icma ümmet ile sabittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damadıdır. Peygamber Efendimiz kızı Fatıma annemizi onunla evlendirmiştir. Tarikat ilminde mahirdir. Hazreti Ali'nin bir kölesi vardı. Bir gün bu köle efendisini deneyip onun ne kadar büyük olduğunu tecrübe etmek istedi. Hazreti Ali eve gelince kölesine bir hizmet buyurdu. Kölesi sükût etti, yapmadı yani. Sonra Hazreti Ali köleye, ben sana ne yaptım, niçin hatırın kırıldı, benim neyimden incindin deyince onun ne kadar sabırlı ve ince biri olduğunu idrak eden köle gelip elini öptü. Sen bana bir şey yapmadın, ben senin kölenim, muradım seni tecrübe etmek idi, hakikaten velisin dedi. Evet kıymetler, Rabbim bu büyüklerin yolundan ayırmasın bizleri, bu büyüklerin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.